Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bazlama tarifi paylaşacağım. Kabardıkça kabaran harika bir ekmek tarifi olacak. Hem de her türlü kahvaltı yanına, sandviç olarak ya da döner dürüm gibi şeylerde kullanabilirsiniz. Ayrıca yapımı da oldukça pratik. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. İlk öncelikle üç su bardağı ılık suyu kabıma aldım. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir buçuk tatlı kaşığı şeker ilave ediyorum. Bir pakette toz mayayı ilave edip karıştırıyorum. Mayanın biraz erimesini sağlıyorum. Kesinlikle kullandığınız suyun ılık olması gerekiyor. Çok sıcak veya çok soğuk olursa ekmeğiniz güzel bir şekilde mayalanmaz. Şimdi ununu yavaşça ekleyip spatula ile karıştırıyorum. İlk aşamada spatula ile karıştıracağım. Sonrasında elimle yoğurmaya geçeceğim. Unumu her zaman olduğu gibi azar azar ekliyorum. Toplamda sekiz su bardağına yakın un kullandım. Undan una farklılık gösterebilir. Kıvamını ona göre ayarlarsınız. Un biraz daha fazla ya da biraz daha az olabilir. Ama çok katı bir hamur elde etmeyeceğiz. Hafif ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Bu şekilde artık elimle yoğurmaya geçiyorum. Artık bazlama hamurumuz güzelce kıvam almaya başladı. Gördüğünüz gibi bu şekilde olacak yapısı. Kesinlikle çok sert bir hamur elde etmiyoruz. Şimdi üzerini bir streç ile kapatıp bir saat mayalanması için dinlendiriyorum. Artık hamurumuz mayalandı. Şimdi üzerindeki streçi kaldırıp hamuru tezgaha alıyorum. Tezgaha aldıktan sonra şöyle bir otuz kırk saniye kadar hamuru tekrardan yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi hafif ele yapışan bir hamur oldu. Kaptan çıkartırken hafif elimi unluyorum ki daha kolay kabın içerisinden çıksın. Şimdi maya kokusunun gitmesi için çok az yoğuruyorum. Artık bezeler halinde hamurumu diziyorum. Şöyle mandalinadan biraz daha büyük parçalar alıyorum ve hamurumu bezeler haline getiriyorum. Alt kısmına da şöyle biraz un serptim yapışmaması için. Bu şekilde bezeler halinde hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi hafif de elime yapışıyor ama kesinlikle fazladan un eklemiyorum. Yumuşak bir hamur olması gerekiyor.
Hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra üzerini bir bez ile kapatıyorum ve yaklaşık on beş yirmi dakika mayalandırıyorum. Sonrasında ilk yaptığım bezeden başlayarak hamuru artık açıyorum. Altına da üzerine de biraz un serpip bir merdane yardımıyla açıyorum. Zaten çok kolay şekil alabiliyor hamur. Ama kesinlikle bezeler yaptıktan sonra on beş yirmi dakika mayalandırmanız önemli. Ekmeğiniz daha da güzel olacaktır. Bu şekilde güzelce hamuru açıyorum ve artık bazlama hamurumuz hazır. Boyutu bu şekilde, kalınlığı da bu şekilde. Şimdi tekrardan açmaya başlıyorum. Ekmeği açtıktan sonra dizeceğiniz yere de muhakkak biraz un serpip üstünü tekrardan örtmeniz gerekiyor. Ve kesinlikle açtığınız hamurları üst üste dizmemelisiniz. Yoksa birbirine yapışır. Üstünü de örtmezseniz üzeri hemen kurur. Şimdi tekrardan bir tane bezeyi aldım ve açtım. Yapımı gerçekten oldukça kolay ve çok pratik bir ekmek tarifi. Bu hamurdan toplamda on iki tane bazlama elde ettim. Yani oldukça da bereketli bir tarif. Şimdi hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Hazırladıktan sonra artık ekmekleri pişirmeye başlayabiliriz. İlk öncelikle ilk açtığım hamuru pişirmekle başlıyorum. Tavayı ocağa aldım. Şöyle bir yüzü hafif piştikten sonra diğer tarafını çeviriyorum. Gördüğünüz gibi hafifçe kabarmaya başladı. Hamuru tekrardan çeviriyorum ve kabarması için bırakıyorum. Kabarırken ellemiyorum. İyice kabardıktan sonra tekrardan çeviriyorum. İster elinizle ister bir spatula yardımıyla çevirebilirsiniz. Bu arada ocağın altının kısık olması gerekiyor. Büyük ocakta ama kısık ateşte pişiriyorum. Çünkü ekmeğiniz birden yanabilir. İyice piştikten sonra ekmeği ocaktan alıyorum. Tekrardan yenisini ekledim. Gördüğünüz gibi hafifçe üzeri kabardığında ters çeviriyorum. Diğer yüzü de biraz daha pişiriyorum ve yavaşça kabarmaya başlıyor. Ne kadar güzel bir şekilde kabardığını görebilirsiniz. İçerisi de hiçbir şekilde çiğ kalmıyor. O içindeki buhar ile ekmeğin içi güzelce pişiyor. Tekrardan kabarmaya başlayınca hemen diğer tarafını da çeviriyorum ve pişirmeye başlıyorum. Çok güzel bir şekilde de üzeri de kızardı. İyice pişti. Şimdi pişen ekmeği ocaktan alıyorum. Yapımı ve pişirmesi de oldukça basit.
Diğer tarafı kabarmaya başlayınca hemen çeviriyorum. Kesinlikle ekmeğiniz pişerken sık sık çevirmeniz önemli. Sadece tek bir tarafı pişirirseniz ekmeğiniz yanacaktır. Sadece kabarmaya başlarken bir süre kabarması için bekliyorum. Kabardıktan sonra hemen diğer tarafını da çeviriyorum ve bu şekilde artık bazlama ekmeğimiz hazır oluyor. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Artık bazlama ekmeğimiz hazır. Hepsi bu şekilde pişti ve çok güzel oldular. Yumuşacıklar. Kesinlikle denemeniz gereken bir ekmek tarifi. Piştikten sonra bile hiçbir şekilde kurumuyor. Gördüğünüz gibi yumuşacık, nefis, çok lezzetli bir tarif. Şöyle katlıyorum da gördüğünüz gibi katladığımda bile çok kolay hemen geri eski haline dönüyor. Hiçbir şekilde kurumuyor. Şimdi içerisini de göstereyim. İkiye bölüyorum. Hem içinin ne kadar güzel piştiğini hem de nasıl güzel mayalandığını göreceksiniz. Zaten içerisi de bomboş, hamurunuz hemen ayrılıyor. Kesinlikle çiğ kalma gibi bir durumu olmuyor. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde içerisi pişmiş ve çok güzel bir şekilde bakın gözenek gözenek olmuş, harika mayalanmış. İsterseniz tavuk dürüm yapabilirsiniz, isterseniz sandviç yapabilirsiniz ya da kahvaltılarınızda, yemeklerinizde ekmek olarak kullanabilirsiniz. Mutlaka denemeniz gereken bir tarif. Malzemesi de oldukça az. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.